O zaman şu izleyicilere gelsin. Ne diyorsun? Selamlar. Bugün L F S'nin yeni gelen grafik güncellemesiyle beraber yanımda Fatih'le beraber yani konuşamadım lan, bu nasıl cümle ya? Kapat. Fatih'le TOFAŞ Doğan S L X modlarıyla gece gazlaması yapacağız. Piyasa yapacağız. Dekora çıkacağız. Fatih hoş geldin.
Hoş buldum.
Çarpmasın lan Polo. Polocu çekil oradan. Polocu şu an benim <laughs> görüntüyü bozdu.
Bir de kara duman atıyor lan bu.
<laughs> Harbi kara duman koymuşlar. Neyse. Fatih de S üçü yeni aldı arkadaşlar. Gü-, güncellemeyi görünce hemen aldı. Kendisine de hayırlı olsun diyoruz. Hayırlı olsun Fatih.
Sağ ol.
Beğendin mi? Öncelikle onu soralım. Yani aldığına değdiğini düşünüyor musun şu anda?
Yani bu güncelleme gelmeseydi hayatta almazdım oyunu.
Evet, çünkü nefret ediyordu yani böyle.
İyi ki gelmiş güncelleme.
Bir kere bile girmiyordu bize videolara. Sadece E T S iki oynuyordu. Ama ilk defa farklı bir oyun oynadığını görüyoruz Fatih'in bu güncellemeyle beraber.
Yalan.
Demek ki başarmış adamlar. Peki arkadaşlar önerir misin? Al, yani almaya teşvik eder misin? Yani der misin alınır diye? Sence?
Ya bu para verilmez bence ama yine de ben sevdiğim için aldım.
Çok da yarrağım.
Sen zengin olduğun için aldım diyorsun. Anlıyorum. Evet, Fatih biraz zengin bir arkadaşımız.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Senin aracın içerisindeki sümük yeşili aydınlatmaların beni koparttı. Benim araçta böyle logo koymamışlar.
Kapattım.
Arkadaşlar logoya para etmemiş direksiyonda, yapacak bir şey yok. Siz de bu arada biz şöyle araçları bir çalıştıralım. Araç çalışıyor muymuş zaten bilmiyorum. Neyse uzatmayalım. Kanala abone ol değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir de videoyu beğenip hype'larsanız çok sevinirim. Biz de yavaştan çıkalım. Bu arada Polocu arkadaşa da Emircan Köse'ye selam olsun diyelim. Çıkalım yavaştan. Sen önden buyur, ben seni önden ağırlayayım. Solumuza bir bakalım da gelen olmasın. Bir saniye, sesi biraz açacağım. Tamamdır, devam. Uy, yanımızdan güzel geçti ha.
Adamlar uçuyor ya.
Evet, gazlıyoruz bakalım. Şöyle selektörümüzü atalım Fatih'e. Fatih baba. Yollar güzel mi yollar?
Yollar güzel ya. Şeye benziyor.
Bakın bu adam...
Assetto'daki Şuto map'ine benziyor biraz.
He, biri daha demişti onu ya. Bakın bu adam yıllardır oyunu oynamıyordu. Güncellemeyle beraber yine başladı. Öyle diyeyim yani.
Ben niye süremiyorum bunu?
<laughs> Hakkını veremiyorsan adımızı versene kardeşim, sen niye uğraşıyorsun ya? Evet, burada bir bisiklet yolu yapmışlar bisikletçi kardeşlerimizi sevdikleri için. Buradan da duyarlı L F S ekibine teşekkür ediyoruz. Kırmızı yol bisiklet yolu arkadaşlar. <laughs> Bisiklet yolu gibi oğlum. Ben seni nereye götüreceğim biliyor musun? Abi dikkat et, viraj keskin. Abi ben seni nereye götüreceğim hemen söylüyorum.
Ebelik.
Lan biz ters mi gidiyor? Daha, daha bir yere götüremiyorum şu an.
Çift yön herhalde.
Şu an bir yere götüremiyorum ama gel sen böyle. İstersen beni geç, istersen geçmeye de bilirsin ama geçersen seni daha fazla göstermiş olabilirim.
Yo sen götür ya.
Ünlü olursun. <laughs> Şaka. Konuş bakayım, senin sesin az mı ya?
Sesim nasıl geliyor şu an?
Tamam, iyi geliyor. Zaten çoğu videoda benim sesimi bastırıyordun. Şu an bastıramamış olursun. Şöyle gidelim şuradan. Ben seni bir piyasaya götüreyim ya. Kalabalık mekana. Benzinlik piyasasını bir göstereyim sana.
Ortamlara mı gireceğiz?
Aynen, bir ortamlara akalım ya. Ha, seversin ya sen ortama akmayı. <laughs> Bir şey diyemiyorum. Oğlum sola dönüş yok mu başka ya? Sinyalimi verdim. Kurallı bir sürücüyüm. Ama Fatih öyle kuralcı, kurallı bir sürücü değil maalesef, kendisi maganda.
Aynen.
Basıyoruz bakalım. Yola bilmeden gidiyor işte, biz artistik yapacak ya.
Selektörümü al var. Ne yazıyor lan? Always Right three Online. Üçüncü sunucuyu açmış lan adamlar galiba.
Adamlar işleri büyütüyor ya.
İşler büyüyor hocam. Ha, Always Right sunucusundayız bu arada, söylemedim sanırım başlarken. Karşıdan gelen var, aman diyeyim hocam. O da benim gibi virajı içeriden dışarı doğru alıyormuş. Kafa kafaya girecektik yani. Ufak bir tamponu sürttüm bu arada kaldırıma. Biliyorsun araç basık önden. Tamponu yere bastırdım.
Ben tek başıma oynarken de biraz oynadıydım da buraya hiç gelmediydim. Şu an olduğumuz yere.
Bak sağda stat var, görüyor musun sağdaki stadı?
Görüyorum.
Ya buradan dümdüz git. Zaten başka yerden gidemiyorsun. Abi adam uzadı gidiyor, hiç bekleme yok ki yani. Bekleyeyim de işte öndeki arkadaşım da arkamda yetişsin.
Adam yavaş ya.
Ne yapayım kardeşim, virajda karşı şeride mi uçayım?
Ben anlamam.
Şöyle yalandan bir drift.
Hareketlere bak ya.
<laughs> Karşıdan gelen varmış hocam. Aç yolu aç. Sağ. Aynen buradan <laughs> nereye gidiyorsun lan? Oğlum nereye gidiyorsun? <laughs> Hala gidiyor.
Dönüşü kaçırdım.
<laughs> Buraya gelsene. Seni bir yere götüreceğim ben, gel buraya.
Geleyim.
Bu arada bir kahveden yudum alayım Fatih gelene kadar. İyi oldu. Plakayı görüyorsunuz. Calm down. Sakin kal. Bakalım ya, yeni güncelleme gerçekten güzel oldu. Kanalın izlenmeleri de arttı. Destek olan arkadaşlarımız da var, sağ olsunlar. Gel seni, sana burada bir yemek yedireyim mi? Bak burada. Tavukçu var burada güzel bir.
Kavşakta mı dönsek?
Dönelim. Yemek yemek istersen bak burada götüreyim seni buraya. Hesap benden yani, sıkıntı yok. Blok üç değiliz ama biz de öderiz yani ara sıra, sıkıntı olmaz. Ne yaptın oğlum tampona ya? Tamponu ne hale getirmiş ya. Şu tampona ne yaptın? Yakışıyor mu? Baksana Öner.
Tamponu yere bastırdım. <chuckles>
Bir tane bir şeye benzedin de ne olduğunu aklıma gelmiyor ya. Neyse. Büyük ihtimalle de gelmez aklıma. O yüzden zorlamayacağım. Dön bakayım bir.
Arabanın gücü yetmiyor ya.
Evet evet. Araba ne olur dönmeyeyim diye yalvarıyor da işte.
<chuckles>
Bağırıyor yani, lütfen döndürme beni. Bak o kadar gücüm yok. Beni sadece bakkala götür diyor. Bakkalda sür beni diyor. Bakkala giderken sür diyor bak. Ben de diyor bakkala gidersin, markete gidersin. A yüz bir'den indirimli ürünlerini alırsın diyor. Benden daha fazla şey bekleme diyor. Uzun yola da çok çıkmazsan sevinirim diyor. Altyazı geçmiş oradan bir. Altyazı diyorum, dipnot. Gel gel oradan değil gel.
Hararet yaparım.
<laughs>
Döneyim mi?
Aynen. Bak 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 geçişi kes. Hop. Bak burada bir kafe var. Kafe hat kafe. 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 Ben sağdan gidiyorum hocam ama yanlış yapıyorum. Gel buraya. Yapış. Ben de bu arada Atatürk fotoğrafı var. Türk bayrağı var arkada da. Şeye asılı. Dikiz aynasına asılı. Güzel detaylar.
Oh my god kardeşim, tamponumu ne yaptın sen ya?
Şey yok ya.
Ben de R G B ışıklandırma koymuşlar kapı kenarlarına.
Ama yanmıyor.
<laughs> Yanmıyor evet. Biraz sönük, Temu'dan aldık da kardeşim, yapacak bir şey yok. Böyle geldi. <laughs> Sadece şey yapmışlar ya.
Animasyon yok.
Renkli kağıt yollamışlar R G B diye. <laughs>
Arabanın animasyonlarını çalıştırınca bir şey oluyor mu? Sen arabanda.
Denemedim, denemedim hiç. Bakmak lazım. Benim aklıma gelmiyor, unutuyorum genelde de. Arkadaşlar yol müsait diye şeridimden çıkıyorum. Kötü örnek olmayalım yani, şey olmasın sonra. Gel bak seni piyasaya getirdim. Bakalım var mı piyasa? Bak bak bak, piyasacıları gör burada bak. Bak çıkıyorlar bak. Selam verelim şöyle. Buna da verelim.
Adamlar motor sürüyor ya.
Tabii. Bak burada park etmiş benim Mersocu. Mersocu'ya da selam çakalım. Bizim paramız buna etti kardeşim. O zaman şöyle bir benzinlikte şovumuzu yapalım. Tofaşçı farkını koyalım ortaya. Tofaşçı ruhu kardeşim bu. <laughs> Tofaşçı ruhuna bak, araba <laughs> yamuldu. Dışarıdan zor oluyor ya. Kamera açısı.
Hakkını veremeyen adımızı versin.
<laughs> Kamera açısı sabit değil ya. Seni izleyeyim mi? Seni göstereyim mi? Yapabileceğim mi bir şeyler?
Olur.
Dur bekle, ben şurada bir kenara geçeyim.
Yapıyoruz ya.
<laughs> Yapıyoruz ya bak sen. Böyle şekil duruşumuzu yaptık. Neredesin? Yap bakayım bir şeyler. Videoya özel. Bak bak. Eski L F S'cilerden bu. Eski L F S'cilerden. Multijet Doblocu normalde. Sizde Doblo yok muydu ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Ne?
Sizde Doblo yok muydu gerçek hayatta?
Hayır.
Nasıl ya? Ne vardı sizde?
Bizde Doblo yok. Mondeo var şu an.
Hep mi Mondeo vardı eskiden?
Eskiden Broadway vardı.
Broadway mi vardı? Ha, Alper'lerde vardı sanırım ya Doblo.
Aha.
Aynen. O da bizi unuttu ya. Alper. Eski ekip üyemiz. Aa, bir tane daha Tofaşçı geldi ha. Önü basmış, arkayı kaldırmış. Hadi gel Arda. Gel bakalım buradan da bir çıkalım ufaktan. Sen götür istersen istediğin yere.
Tek arkadaş da bizde geliyor.
Oo, selam olsun, eyvallah, sağ olsun. Severiz. Bak bak selektör atıyor bak. Bak helal be. Hoşuma gitti şu anda bu detay. Ama Fatih tabii bizi beklemiyor. Uyum, uyum sağlamıyor. Bak adamla sesli de konuşmuyoruz bile arkamızdaki. Adam da bize daha uyumlu gidiyor. Fatih dur diyoruz yine de basıyor ya. Adam nasıl bir...
Adam elli ile gidiyor.
Kardeşim Tofaş var altımda. yüz, yüz seksenle gideyim, ondan sonra motoru elime alayım yani.
Al.
<laughs> Al. Arkamdaki isterse beni geçebilir aslında da. Onu da göstermiş oluruz. <laughs> Geride kaldı o bayağı. Farları da açmamış galiba lan. <laughs> Manyak mı oğlum bu çocuk? Niye farları açmıyor?
Şu an. Bura nere?
Oo, <laughs> çıkmazmış burası. Sıkıntı yok, bir şey yok, bir şey yok. Arkadaşlar daha fazla video gelmesi için lütfen destek olalım ki daha güzel videolar gelsin. Değil mi Fatih? Fatih.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
Bir de hype'lasınlar mı? Hype.
<laughs> Hype'lasınlar.
Eyvallah. Biraz zordan söyledi ama olsun. Bir kesin dislike atıyordur Fatih var ya videolara.
Öyle bir şey yok.
Bak bak zordan konuşuyor bak. Lan tampon çarptı ya. Lan Fatih'e bir ayar verme vakti gelmiş ya. Şöyle.
Çekil kardeşim, abilerine bırak bu işi. Lan bu adamlar niye buradan geliyor? Abi bunlar ters geliyor ama. Ya benim bildiğim bunlar ters geliyor.
Evet, adamlar oyunda trafiğin ters aktığını bilmiyor mu ki?
Çünkü bu zamana kadar büyük ihtimalle bilmiyor. Çünkü eskiden bu sunucuda sağdan kural vardı. Yani sağdan gidiliyordu. Sonra o değişti bu güncellemeyle. Ve çoğu insan büyük ihtimalle hala sağdan olduğunu düşündüğü için öyle kalmış. Oy, geçiyor bir tane. Bu ne? Hondacı. Honda hayat Honda hesabı geçiyor bize. Hareket ne lan o? <laughs> O harekete bak. Ömer'miş adı, selam olsun. Oo, bir tane Porsche mi geçti bize öyle? Zengin. Beni geçebilirsin lan. Niye öyle şey yapıyorsun? İstiyorsan tabii yani, istemiyorsan geç.
Bisiklet yolundan mı gideceksin sen?
Kanka ben bisiklet yolundan <laughs> gidiyorum. Çevreye duyarlı bir insan değilim sanırım. Bizim Tofaşçıya ne oldu ya? Arkada kaldı herhalde. Sıkıntı yaşadı. Büyük, büyük ihtimalle motor hararet yaptı. <laughs> Oy, güzel geçiyor, güzel geçiyor. Hakkını veriyor bak. Bak. <laughs> Adamı izlerken. <laughs> Sen niye öyle savruldun lan?
Arabayı yenilesem.
Ha geldi bizim Tofaşçı da pite girdi. Neyse ışınlanıp gelir herhalde. Çekme ayağını gazdan. <laughs> Viraj varmış ama geçeriz ya. Geçeriz aynen. <laughs> Aynen kardeşim geçeriz. Sen niye sustun lan?
Arabayı yenilemeye çalışıyordum.
Hondacı gergin ya. Arkadan bir tane Nissan geliyor galiba. Silvia mı ne o?
S on üç herhalde arabası.
Ha, bakalım hakkını verebilecek miyiz son için? Ara gazı veriyoruz. Oturduk gaza. Attım vitesi.
Sağdan gidelim.
Tamam. Ben de öyle düşünmüştüm. Baksana bu ortamlar çok hoş ya. Çok güzel duruyor.
Adamlar yapmış ya burayı.
Vallahi güzel. Arkada turbo sesi geliyor Honda'nın.
Oğlum burası bizim Porsuk'a benziyorlar.
Nereye?
Porsuk Nehri var ya Eskişehir'de.
He, ışıklandırma da benziyor değil mi?
Yo, ışıklandırma pek benzemiyor ama.
Götten salladım. Tüh ya, niye bozdun ki? Evet benziyor kanka falan deseydin. Sarı ışıklar var sanmıştım. Hondacıya ayar veriyoruz.
Burası ne?
<laughs> Selektör atıyorum Hondacıya. Çekilsin diye adam gaza bassa beni geçecek. Oy, ara sokaklara. Gizli gizli. Burası kesin çıkmazdır ya.
Tenhalarda.
Aynen. Ne yazıyor lan? Always right yazdılar chat'e. Oğlum Allah tampona çarptı ya. Geçer mi?
Geçer geçer.
<laughs> Oğlum yollara bak, nereden getiriyor bizi ya. Dışarıdan sürüyorum şu anda. Dışarıdan sürmemi isteyen de vardır. Hem böyle at- atmosfer daha çok gözüküyor diye dışarıdan da sürüyorum yani. Bak mesela arkamdaki Honda daha çok gözüküyor dışarıdan sürünce. Bir şey yok ya. Tampon ufak bir dokundu ama bir şey yok.
Biz daha demin dolaştığımız yerden mi geçiyoruz şu an?
Galiba. Anlamadım ki.
Ya da her yer birbirine mi benziyor?
O da olabilir.
Neyse şuradan geri karşıya geçelim.
<laughs> Sakin ol.
Allah.
Hocam sakin. Kendine gelemedi adam ya. Mouse hassasiyetin az mı ya da fazla mı ki hocam?
Tam da. Bilmiyorum ama eskisinden farklı gibi geliyor.
Evet. Ben hassasiyeti kıstım. D P I'yi altı yüz elliye mi ne çektim yani. Selektör gecemizi aydınlatıyor ya.
Adam yol istedim sanıyor ya. Ben aslında şey olsun diye yapıyorum.
Ne olsun diye.
Öyle güzel selektör atmayı seviyorum o yüzden. Darlıyorum şu anda.
Zevk alıyor adam.
<laughs> Evet. Adamın tamponundayım bak. Tampon yapıyorum önümdeki Honda'ya. Bak bak bak. Basma o gaza işte ya. Rezil etme bizi.
Arkandayım.
<laughs> Çarpma. O zaman şu izleyicilere gelsin. Ne diyorsun? Oy ne diyorsun? Hondacı bize arayı açtı orada. Böyle farklı kişilerin videoya random olarak dahil olması çok hoşuma gidiyor ya. Ömer sağ olsun çok güzel ilerliyor bizde sağ olsun yani. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Bende isimler kapalı da bu Hondacı daha deminki beyaz Tofaşlı değildi ama.
Değil değil farklı kişi. Beyaz Tofaşçının Tofaş'a bir şey oldu ya.
Tamam, İsimler kapalı bende.
Onun, onun Tofaş'ı arıza verdi büyük ihtimalle.
Hararet yapmıştır ya.
Aynen aynen o sıkıntı oldu. Ona da geçmiş olsun diyorum. Umarım Tofaş'ını düzelt yaptırır yani. Girecek büyük ihtimalle bayağı onun götüne masraf da. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Fatih sana da katıldığın için teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Ayrıca bu Hondacı arkadaşa da teşekkürler.
Eğlenceliydi ya.
Aynen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça... Ne diyorum ben? Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay.